Merhabalar arkadaşlar. Ben Süt Canavarı Zümrüt Müdürünüz İlknur Taşkın. Evet, her akşam süt içiyordum arkadaşlar. Ve bu ay Kasım ayında satışa çıkacak olan lansman fiyatıyla aldığımız toz kolajenimiz de elime geçmişken sizlere tanıtmak istedim. Kolajen neydi arkadaşlar? Var olan yaşlık belirtilerini azaltmaya ve olacakları da engellemek için kullandığımız, aynı zamanda saç ve tırnak sağlığı için, kemik gelişimi ve kas gelişimi için çok gerekli bir takviye. Evet, çıktığı günden bu yana kapsül kolajenlerimizi zaten hiç ara vermeden kullanıyordum biliyorsunuz. Şimdi buna toz kolajenimiz de eklendi arkadaşlar. Evet, ne yapıyoruz? Tatsız ve kokusuz olduğu için arkadaşlar tüm içeceklerinize karıştırabilirsiniz ve pişirilebilir, 300 derece ısıya kadar dayanıklı. Böyle bir ölçek tepeleme alıyorsunuz, katıyorsunuz. Bunu muzlu, çilekli, çikolatada da yapabilirsiniz. Kahvelerinize de katabilirsiniz. Bu şekilde karıştırıp içiyorsunuz. Bir ölçekte 10.000 pit kolajen var arkadaşlar. Muhteşem bir şey. Yaşlanmayayım, sağlıklı olayım, yaşlılık belirtilerim gitsin, aynı zamanda kemiklerim, kaslarım sağlıklı olsun, saç dökülmelerim kesilsin, tırnaklarım daha canlı olsun, kırılmasın diyorsanız arkadaşlar mutlaka bu kolajene sahip olmalısınız. Evet, bana afiyet olsun o zaman. Sizlere de kolay gelsin.